Alya. Alya slime ile oynamaktan çok hoşlanıyor. Alya ellerini yuttu slime. Alya bugün bizlere slime yaptı.
Adada, ini kota.
Nasıl kurtarayım elini? Slime elini yuttu. Sen kendin kurtaracaksın. Bir kaldır bakalım slime'ını görelim. Ne kadar kocaman olmuş. Ah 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 ah. Alya'nın slime'ı çok kocaman olmuş. Ay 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 ay.
Kota, kota. Ini kota.
Kurtulmuyor.
Çıkar edişi.
Hoşça kalın de. Ay Alya'nın elleri kurtulmuyor. <laughs> Hamur gibi yoğurdu Alya onu.
Açık ini çıkar.
Tamam, çıkartacağım. Hoşça kal de.
Hayır.